Atatürk milli mücadele yıllarında Musul'a özel ilgi göstermiş, özel birlik dahi yollamıştır. İlerleyen yıllarda konu Lozan'da görüşülmüş fakat burada da bir netice çıkmamıştır. Konunun iki devlet arasında özel olarak görüşülmesine karar verilmiştir. Bu esnada bölgede İngiliz destekli bir isyan çıkmıştır. Genç Cumhuriyet belirli anlaşmalar dahilinde Musul'dan çekilmek zorunda kalmıştır. Fakat görülüyor ki Musul akıllardan hiç çıkmamıştır. Tıpkı Hatay gibi. Şimdi yıllar sonrasına gidelim. Bülent Ecevit anlatıyor. Benim genel sekreterliğim sırasındaydı. İnönü'yle baş başa görüşmelerimiz olurdu. Haftalık değerlendirmeler yapardık. Bir gün Musul konusunu açtı. Şartlar el vermiyordu, biz alamadık. Şartlar el verdiğinde Türkiye'nin Musul'u topraklarına katması uygun ve gerekli olacaktır. Bunu hatırından hiç çıkarma, dedi.